Bana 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 takılmış abi. Babamın terliği. Ben eğildim.
yirmi, işte yirmi dakika önce çay içtik beraber. Aşağıya yeme evime dedi. Tamam baba dedim. Ondan sonra baktık bir ambulans sesi duyduk. Bir geldik. Ambulans sesi geldi diye burada kalabalık görünce baktım babam baktım terliğinden bildim. Baktım araba çöp kamyonu. Sağdan gitmesi gereken soldan gidiyor arabalar.
Arkadaşlar hem korona var, hem burayı bir şey boşaltın.
beş metre köşesinden aracın sol köşesine beş metre.
Adamın kamyonun altındayken gördüm. Daha sonra çalışanların ahva ettiğini görünce adama çarptığını gördüm. Geldim, adamın ölü olduğunu gördüm. Daha sonra üstünü örtüyle kimse görmesin diye
Ya burada yörük ya.
Örttüm. O kadar yani. Başka da daha sonra yüz on ikiyi polisi aradım. Olay o şekilde cereyan etti.
Ön tarafta da şimdi arka tarafında da çok gözüken adam olması lazım. Nerede bu adam? WhatsApp'tan atma.
Onlara bir içeri gidin de. Açlasın soğutucuları onu.